Birinci işaret, sual, şeytanların kainatta icat cihetinde hiçbir medhalleri olmadığı, hem Cenab-ı Hak rahmet ve inayetiyle ehl-i hakka taraftar olduğu, hem hak ve hakikatin cazibedar güzellikleri ve mehasinleri ehl-i hakka müeyyit ve müşevvik bulunduğu, hem dalaletin müstekreh çirkinlikleri ehli dalaleti tenfir ettikleri halde, Hizbü Şeytan'ın çok defa ehl-i hakka galebe etmesinin hikmeti nedir? Ve ehl-i hak her vakit şeytanların şerrinden Cenab-ı Hakk'a sığınmasının sırrı nedir? El cevap, hikmeti ve sırrı şudur ki, ekseriyeti mutlaka ile dalalet ve şer, menfidir, tahriptir, ademidir, bozmaktır. Ve ekseriyeti mutlaka ile hidayet ve hayır müsbettir, vücudidir, imardır, tamirdir. Herkesçe malumdur ki yirmi adamın yirmi günde yaptığı bir binayı bir adam bir günde tahrip eder. Evet, bütün azayı esasiyesinin ve şerait-i hayatiyesinin vücuduyla vücudu devam eden insanın hayatı, Halik-i Zülcelal'in kudretine mahsus olduğu halde bir zalim bir uzvunu kesmesiyle hayata nispeten ademi olan mevte o insanı mazhar eder. Onun içindir ki el-tehrib eshelu, durubu emsal hükmüne geçmiştir. İşte bu sırdandır ki ehli dalalet, hakikaten zayıf bir kuvvetle pek kuvvetli ehli hakka bazen galip oluyor. Fakat ehli hakkın öyle muhkem muhkem bir kalası var ki onda tahassun ettikleri zaman o müthiş düşmanlar yanaşamazlar ve bir halt edemezler. Eğer muvakkat bir zarar verseler, وَالْعَاقِبَةُ لِلْمُتَّقِينَ sırrıyla ebedi bir sevap ve bir menfaatle o zarar telafi edilir. O kalay metin, o hısn-ı hasin ise şeriat-ı Muhammediye aleyhissalatü vesselam'dır ve sünnet-i Ahmediye aleyhissalatü vesselam'dır. Dinlediğiniz bu hakikatlerin derinliklerine yol almak ve ruhunuzu beslemek için Risale-i Nur'ları okumayı ihmal etmeyelim. Her sayfa kalbinizin ufkunu aydınlatan bir nur kaynağıdır. Aziz kardeşim, eğer bu sohbet gönlüne dokunduysa kanala abone olmanı ve bildirimleri açmanı istirham ediyoruz. Böylece birlikte daha çok hakikati paylaşabiliriz inşallah.